Herkese merhaba. Ben Bitez Mahalle Muhtarı Seda Özgüçlü. Böylesine güzel ve anlamlı bir günde tüm kadınlarımızın, emekçi kadınlarımızın, dünyadaki, ülkemizdeki, Bodrum'daki bütün kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak istiyorum. Bugün bir anma, kadına farkındalık, kadının gücünün, kadının değerinin, öneminin anlatıldığı, arttırılmaya çalışıldığı ve arttırıldığına inandığım bir gün. Hepimize kutlu olsun. Bu güzel günde Muğla Baromuz Bodrum İlçe Temsilciliği ile birlikte Kadınlar Günü adı altında bir etkinlik yapmayı amaçladık. Bu etkinlikte değerli avukatlarımızla birlikte sembolik bir kermes düzenleyerek emekçi kadınlarımızın da katılımıyla güzel bir gün geçirmeyi hedefliyoruz. Bodrum'da kadına verilen değerin çok farkındayız. 8 Mart günümüzde Muğla Baromuz, Bodrum İlçe Temsilciliği ve Bitez Mahalle Muhtarlığımız işbirliğiyle böyle bir etkinliğe imza attık. Umarım daha güzelleri, daha detaylı, daha donanımlı bir şekilde gelecek yıllarda devam edecektir. Katılımın güzel olduğunu düşünüyoruz. Çok güzel dönüşler alıyoruz. Gelen küçük bir kermes grubumuz var. Daha büyüğünü yapmayı hedefledik ama inşallah gelecek yıllarda bunu gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Her kadın bizim için çok değerli. Herkese sevgiler.
Bugün 8 Mart Dünya Emekçiler Günü. O gün dolayısıyla bazı mahallelerimizde mahalle temsilcilerimiz etkinlikler düzenledi. Bugün de Bitez mahallemizdeyiz. Çok güzel avukatlarımızla birlikte ortak kadın emeğini de öne çıkaran standlarla bir etkinliğin içindeyiz. Herkesin emeği geçen herkese sizlerin aracılığıyla teşekkür ediyorum gerçekten. Aslında 8 Mart bir kutlama değil, bir anma. Dünyada kadın emeğini ve kadın işçilerini sömüren bir grup karşı gelmek için maalesef ki kaybettiğimiz kadınları anmak için bir aradayız. Ama bu etkinlikler bize bir arada olmayı, birlikte bir şeyler başarmayı gösteriyor. Onun için buradan da Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları'nın yaptığı bir etkinliğimiz var Nurol'da. Oraya katılacağız. Gün boyu etkinliklerimiz, yürüyüşlerimiz, bugünün anlam ve önemini gösteren gruplarla birlikte olmaya çalışacağız. Teşekkür ederim.
Kararlıyız. Yalnızca bugün değil, her gün kadınların eşit bireyler olduğunu söylemeye devam edeceğiz. Toplumsal hayatın her alanına eşit bir şekilde katılmak için mücadeleyi sürdüreceğiz.
Kadınların adalete erişim hakkını savunacağız. Şiddete maruz kalan kadınların yanında olacağız. Hukuki destek sağlayacağız. Yaşadığımız kentte alınan kararlarda cinsiyet eşitliğinin gözetilmesini talep edecek ve takipçisi olacağız. 6284 sayılı kanunun etkin uygulanmasını, uzaklaştırma kararlarının hızlıca hayata geçirilmesini ve faillerin cezalandırılmasını talep edeceğiz. Cezasızlık politikalarına karşı çıkacağız, susmayacağız. Bugün geçmişten devraldığımız mücadeleyi büyütmek ve dayanışmamızı güçlendirmek için buradayız.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü bugün. İşte biz de bu yüzden dayanışma ve güçlenme için buluştuk. Bu şenlikte bir kez daha kadın emeğini, mücadelesini ve dayanışmasını vurguluyoruz. Alanları kadınlara özgülemek, kadın emeğini öne çıkarmak istedik. Kadın girişimci ve üreticilerimizin el emeği ürünlerini sergileyip satabilecekleri standlar kuruldu. Müzik ve şenlik ruhuyla birlikteliğimizi pekiştirmeyi, kadının gücünü, dayanışmasını ve neşesini hep birlikte kutlamayı amaçladık. 6284 sayılı kanun hakkında bilgilendirme broşürleri hazırlayarak kadınların haklarını bilmesi ve kendini güvende hissetmesi için farkındalık yaratmayı amaçladık. Yani bugün geçmişteki kadın mücadelesinden devraldığımız mücadeleyi daha da ileri taşımak üzere çalışacağımızı, hak mücadelelerinde kadınların sesi olmaya devam edeceğimizi buradan duyurmak istiyoruz. 8 Mart bir mücadele ve dayanışma günüdür. Buradan hep birlikte bir kez daha söylüyoruz.
Kadınlar olarak buradayız, güçlüyüz ve hiçbir hakkımızdan vazgeçmeyeceğiz.
Kadınlar olarak buradayız, güçlüyüz ve hiçbir hakkımızdan vazgeçmeyeceğiz.
Kadın emeğini, dayanışmasını, mücadelesinin bir kez daha altını çizmek için tüm kadınlar olarak toplandık. Muğla Barosu Bodrum İlçe Temsilciliği ve Bitez Mahalle Muhtarlığı İşbirliği ile bir 8 Mart Dünya Kadınlar Günü şenliği organize ettik. Bu şenliği organize ederken bugün de tüm kadınlar, herkes açısından bir farkındalık yaratmayı amaçladık. Buna da özellikle 6284 broşürleri dağıtımı yaparak, bu konuda kadınları bilgilendirerek kadınların haklarını öğrenmesini amaçladık.
Merhabalar, Avukat Özgecan Tut ben. Öncelikle herkesin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bugün Muğla Barosu, Bodrum İlçe Temsilciliği ve Bitez Mahalle Muhtarlığı'nın işbirliğiyle Bitez Köyiçi Meydanı'nda bir şenlik düzenledik. Bu şenliğin amacı Kadınlar Günü'nü kutlamak, aynı zamanda buraya gelen kadınları bilinçlendirmek, güçlendirmek, kadın Kadın satıcıların yaptıkları emeklerini satarak para kazanmalarını sağlamaktı. Birçok kadın maalesef 6284 isimli yasadan kaynaklı haklarını bilmiyor. Biz de buraya birçok kadın geleceği için onları bilinçlendirebileceğimizi ve farkındalık yaratacağını düşünerek broşürler hazırladık. Aynı zamanda standlarımızda kendilerine ufak bilgiler vererek bilinçlenmelerini sağlayacağız. Biz aynı zamanda Bodrum avukatları olarak adliyede bir adalet nöbeti gibi bir sistemimiz var, öyle diyeyim. İhtiyacı olan kadınlara, çocuklara, yaşlılara, engellilere, kısacası kırılgan gruplara hukuki destek veriyoruz. Biz dediğim gibi burada güzel bir şey yapmayı amaçladık ve gelen kişiler de mutlu görünüyorlar. Biz de çok mutluyuz kalabalık olduğu için. Teşekkür ediyoruz herkese geldikleri için.